Saygıdeğer izleyenler, bu şiir Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan için, Mahmut Ensari Yunusoğlu için
Mahmut Sayın Yunusoğlu'ndan
hazırlamıştır.
Yunusoğlu hazırlamıştır. Mahmut Ensari Yunusoğlu hazırlamış Sayın Tayyip Erdoğan Bey'e.
Evet. Evet. Evet, başlıyoruz.
Okuyayım mı?
Evet.
Tayyip Erdoğan'sın sen. Tayyip Erdoğan efendisin sen. Seven sevilen insansın sen. Allah'ın lütfüdür sana. Müslümanların duası sana. Allah uzun ömürler versin sana. Allah hidayet etsin sana. Müslümanların duası sana oldukça Allah hidayet eder sana. Allah'ın sonsuz selamı, merhameti olsun sana. Sevdiğini sever Allah, sevdiğini sevdirir kuluna Allah. Seni sevdirmiş kuluna Allah, kuluna faydalı olan insanı sever Allah. Bu yazıyı yazdım sana, Müslümanların duası sana. Allah'ın dostların da duası olsun sana. Müslümanların duası oldukça sana Allah uzun ömürler verir Allah sana. Yazan Mahmut Ensari Yunusoğlu.
Sevgili Başbakanımıza.
Evet, sevgili Başbakanımıza.
<laughs>